Evet arkadaşlar merhaba. Geçen gün tam bu bölgeden içeriye bir yaban domuzu girmişti ve içeride hasar vermişti. Bugün itibariyle sistemimizi kurduk. Şöyle göstereyim sizlere. Bu bölgede daha önce seranın belirli bir kısmı ve çileklik vardı. Orayı biz koruma altına almıştık. O videoyu çektikten sonra ya senin sistemi o kadar övdün ama işe yaramadı diyenler, geri dönüş yapanlar oldu. Ama burada böyle bir koruma yoktu. Onu ilk önce söyleyeyim. Bugün itibariyle cihazımızı büyütmüş olduk. Farklı, daha etkili bir cihaz. Alan genişlediği için cihazı da büyütmemiz gerekti. Bununla birlikte yaklaşık hemen hemen 10 dönüme yakın bir araziyi şu anda koruma altına almış bulunuyoruz. Ben yaklaşık Ocak ayından itibaren bu cihazı kullanıyorum. Ve o günden itibaren çileklere ciddi bir zarar vermişti. Kurulumunu yaptıktan sonra herhangi bir zararla karşılaşmadık. Birkaç defa geldi. Bir sefer bir telin bir kısmını kırdı ama giremedi. Bugün itibariyle de çileklikle birlikte seranın tamamını şu anda cihazımız sayesinde kontrol altına almış bulunuyoruz. Normalde bakıldığı zaman ya bu mu koruyacak diyenler oluyor ama bu tellere dokanıldığı zaman tele şöyle göstereyim. Dokandığı zaman buraya elektrik değil ama şok veriyor. Yani 12 voltluk elektriği düşüp şiddetli bir şok veriyor ve bunun sayesinde korkutuyor. Burada öldürme gibi bir şey söz konusu değil. Korkutma sayesinde önüne geçmiş bulunuyoruz. Yabansavar marka cihazımızı bugün itibariyle kurduk. İnşallah bundan sonra bir sorunla karşılaşmayacağımızı ümit ediyorum.